Episode Dergi sunar. Yasemin Şefik'le Mevzu Aşk.
Efendim Mevzu Aşk'tan herkese merhaba. Şimdi Episode Dergi'de karşınızda Nilperi Şahinkaya. Aa, solist ismi gibi. <laughs>
<laughs> Babam da dansöz ismi gibi mi acaba demiş koymadan.
Babam. <chuckles>
Emin olamamış ama neyse bir şekilde bakalım koymuş.
Yok yok, coolsun canım, o anlamda bir şey diyemem tabii ki.
Teşekkür ederim. <chuckles>
Nil sen, yani ne demem lan Nilperi, Nil ne diyor arkadaşların? Belki arkadaşın değilim, evet.
Nil Aa, olur mu artık dostuz seninle falan.
<laughs> Artık bir de öyle var değil mi, dostuz, evet.
<chuckles> Nilperi diyorlar yani bitişik olduğu için hani böyle ne diyelim sana deyince Nilperi ismim diyorum.
Hı hı. Ayırma bunları diyorsun. Nilperi.
Ama Nil de diyen var, Peri de diyen var.
Anladım hayatım.
Öyle.
Herhalde ekranda izlediğim en deli tiplerden bir tanesi sensin, yaptığın işlerden mütevellit.
Evet.
Ve normalde seni ilk kez böyle yan yana geliyorum. Evet, var o enerjin. Yani bu delirebilir, güzel. İyi delirir bu. <chuckles> <chuckles>
Evet, kesinlikle. Yani onu herkes sanırım görüyor, hissediyor.
Bu yeni bir olan bir şey mi yoksa zamanla mı? Aa evet ben böyle biriymişim dediğin bir dünya mı?
Yo, ben hep böyleydim. Yani ritmim yüksek. Hani o iç ritim dediğimiz şey hep o yüksek yani.
Hı hı. Evet.
O yüzden de genelde uç karakterleri bana uygun görürler. Hani yine ritmi yüksek karakterler olduğu için onlar o tarz karakterlerde daha çok parlarım.
Hı hı. Evet.
Daha iyi kendimi gösteririm.
Dramada mesela, ama sen ağlatınca çok güzel ağlatırmışsın gibi geliyor.
Ya evet, o da var ama onu da böyle
O anladım. Her şey yüksek yüksek geliyor yani.
yüksek yüksek. Aynen, yani benim için daha kolay yüksek bir şey oynamak yani.
Hı hı.
İşte onu görüyor insanlar. Benim ritmim de biraz şey ya, hızlı ya biraz bir tık.
Evet.
Sanırım oradan o deli olduğumu anlıyorlar.
Yani tabii delilik derken bunu çok tatlış bir yerden söylüyorum.
<chuckles>
Sonra fanlarım delirtmesin beni diye.
Evet, teşekkür ederim.
<chuckles> Çok işle karşımıza çıktın.
<chuckles>
Yani arka arkaya ve hepsi de farklı işler. Şey değilsin, atıyorum hizmetçiyi oynadı ve yıllarca onu oynadı ya da bir köylü kızını oynadı.
Evet.
Öyle bir dünyan yok. Hep farklı.
Doğru.
Şanslı mısın bu konuda yoksa iyi mi seçiyorsun?
Şöyle oldu aslında, kötü kadın çok yapıştı bana da.
Evet. <chuckles>
Hani bana da o çok yapıştı ama biraz onunla bir savaştım yani çok uzun bir süre. Hani tamam bir oynadım, iki oynadım, üç oynadım ama bir noktada kabul etmemeye, yani elimden geldiğince elemeye çalıştım.
Hı hı. Hı hı.
Araya şansıma başka tür roller de geldi. Şimdi dengelediğimi düşünüyorum yani.
Bayağı dengelemiş görünüyorsun şu anda.
İyi, süper, çok sevindim.
Mesela Aynen Aynen de ki Nilperi ile oradaki kız aynı mı sence?
Neredeki?
Aynen Aynen'deki.
Aynen Aynen'deki Nilperi.
Ya sen misin o? Yakın mı? Çünkü ne olur küfür et bana diyeceğim yani. <laughs>
Ya yok, o tam ben değil, tam ben değil ama bir tık daha belki keskin bir ben hani yine.
Ya tabii ki değil, şakasındayım, evet. Hı hı.
Aslında oynadığım tüm karakterler, çok klasik klişe bir şey söyleyeceğim ama hani oynadığın her karakter aslında hani senin zaten bir parçan yani.
Ama <laughs> tamam, hazırız biz. Ben de bir parçan. <chuckles>
Hakikaten öyle ama çok klişe hale geldi ve çok komik geliyor kulağa artık onu duyunca. Bir parçan olduğu için aslında hepsi sensin yani.
Hı hı.
Evet.
Vay, hepsi sensin dedi ve konuyu kapattı. <chuckles> Seni kıskandığım ilk bölümü söyleyeyim mi? Ama seni değil, fiziksel olarak değil, yani şey olarak, fikir olarak. Sevgilinle beraber yaptığınız o program var ya, inanılmaz bir program.
Elektromonolog. Çok teşekkür ederim.
Ve evet, yeni jenerasyonun gerçekten de bunları alabileceği en iyi noktayı nasıl buldunuz bilmiyorum. Bir gün evde evet kahvemizi içerken mi aklımıza geldi bu konu? Nasıl çıktı?
Çok teşekkür ederim. Çok mutlu oluyorum bunu duyunca. Çünkü o...
Ama gerçekten kıskandım. Bak şey oldum. <gasps> Nasıl aklıma gelmez? Şiirleri niye böyle yapmadık? Hani senin bölümün çünkü tamamen sahne sanatları üzerine.
Evet. Şöyle pandemide artık şimdi pandemide şimdi bir kere zaten Emre bana yerleşti o dönem.
Evet, pandemide zaten. <laughs>
O dönem dediğim de
Mutlusun değil mi bunu anlatırken? Yüzünde bir <laughs> Anladım.
yani çok değil.
Çünkü öyle yani bana yerleşti.
Ben çok çünkü şeyim böyle yalnızlığıma düşkünüm aşırı ama yani.
<chuckles> Free seviyorsun değil mi? Hı hı.
Ama geldi tamam. Tamam ne mutlu ki. Ondan sonra işte ekmek yaptı, onu yaptı, bunu yaptı, her şey yaptı. Ben yogamı yaptım, onu hani herkesin yaptığı fix şeyleri yaptık.
Hı, anladım. Adam şişmanlıyor, kadın zayıflıyor direkt değil mi? <chuckles>
<chuckles> Sonra bir noktada birbirimize saracak gibi olduk falan derken Emre bir gün şey dedi, hani ne yapsak bunun üzerine artık ne yapmalıyız yani, yoksa çok belli hani birbirimize saracağız.
Aha, aha. Evet, evet. Hı hı. Tabii canım, hepimiz yaptık onu çünkü.
Ha, aynen öyle. Ondan sonra bir gün işte klavyesinde bir şeyler, kafasında bir müzik yapıyordu falan kulaklığıyla.
Hı hı.
Ben de Eugène Ionesco'nun şeyi var, bir tiyatro oyunu vardı, onu okuyordum.
Evet. Hı hı.
Onun üzerine şey yaptı Emre, kulaklığını indirdi, dedi ki ya senle bir şey yapalım birlikte. Böyle multidisipliner bir şey yapalım.
Çok güzel. Hı hı.
Ne yapalım? Sen bir şey yap, ben bir şey yapayım falan. Aklıma direkt o geldi. Elimde de Eugène Ionesco olduğu için zaten ilk yaptığımız bölümde de Eugène Ionesco'nun şeyi var.
Hı hı.
Bir tane tiradı var. Bunu yapalım dedim. Ondan sonra denedik.
Ama ilk ciddi mi yaptınız yoksa aynen o format mı yaptın?
Vallahi çok beğendik.
Evrildi mi yani?
Şöyle oldu. Aynen o format yaptık. Önce çekmek yoktu aklımızda galiba.
Ha, bir de ses olarak verecektiniz bunu.
Şöyleydi. Ya ses olarak kendi aramızda.
Hadsizler diye görün.
Hayır hayır.
<chuckles>
Öyle de değil, öyle de değil. Şöyle kendi aramızda hani ben çalayım sen söyle.
Hmm.
Hani kendi aramızda bizim için aramızda yaptığımız bir şey olsun diye.
Bu nasıl bir şuursuzluk kendi aramızda.
Tabii canım zaten pandemide hangimizde şuur kalmıştı ki yani zaten gitmişti kafalar.
<chuckles> <chuckles> Ya doğru söylüyorsun, o da var.
Ondan sonra yani eğlenmek için her şeye varsın. Sonra o böyle çaldı, ben üstüne okudum falan derken çok iyi oldu falan diye aşırı heyecanlandık.
Ama çok iyi oldu.
Teşekkürler.
Sonra o dijital platform aldı sizi, dedi ki biz de yapın. Devam etsin, orada bölümler verdiniz.
Evet.
Ki hepsine baktım. Çok da güzel gitti işler.
Çok sevindim.
Sonra oradan hop başka bir yere geçtim.
Sonra Gain'den nereye geçtim?
<chuckles> Hatırlamaya çalışıyor şu anda. Yani işlere geçtim, başka işte.
Ha, doğru.
Nereye geçtim diye düşünüyor.
<chuckles>
<chuckles> Neredeydim ben? <chuckles> Hı hı.
Evet, doğru, aynen. Başka nereye geçtim acaba?
Ay.
Gerçekten şu an aklıma gelmiyor.
Gerçekten çok çalışıyorsun çünkü şey var, aynen aynen devam ederken bu var.
Evet. Hı.
Bunun devamında en son yazın sette Erşan Kuneri'deydin ki o da önümüzdeki günlerde yayına girecek.
Doğru. Bu doğru.
Bak ben seni senden daha iyi biliyorum. <chuckles> Arada bir nasıl fenomen oldum işine girdin.
Evet.
Evet dedim, hatırlattın. Teşekkür ederim.
Tamam, çok teşekkür. Çünkü aynı anda yaptığım için işte o yüzden.
İşte ondan bahsediyorum ya. Açınca her yerde varsın. Hayatımızdaki yeni Mehmet Ali Erbil gibisin şu anda ya.
<laughs>
<laughs> Olurdu ya hani orada onu da sunuyor. İşin şakası tabii. Her yerde varsın. Nasıl bir performans yeteneği bu?
Ay, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ ol. Yani ben şeyi seviyorum. Gayet çocuksu bir yerden böyle bir teklif geldiğinde o karakteri beğeniyorsam ben bunu oynamalıyım deyip direkt atlıyorum.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Yani stratejik de düşünemiyorum. İşte yok yorulurum, o olur, sonrasında şu olur falan.
Aha.
Öyle de düşünemiyorum. Sadece gayet böyle oynamak bana iyi geliyor.
Onu anladım. Sen oyun oynuyormuş gibi oynuyorsun galiba.
Ya, değil mi? Evet, evet, çok iyi geliyor. Mesela bana bazen derler ki hani bir dur, bir nefes al, bu kadar hani yüzünü eskitme vesaire.
Hı hı. Hı hı.
Ama elimde değil yani.
Ama hepsi farklı işler ve örnekleri yok.
Evet.
Bu da çok tehlikeli de Nilperi, hani şey olarak da tehlikeli.
Evet, evet galiba.
Bir dakika, gene ilk bir şey deniyor.
Evet, doğru. Deniyorum. Hepsi oldu mu? Hepsi tuttu mu acaba?
Güzel gidiyor. Evet, çok da yani.
Hepsi tutmamış olabilir. Ama zaten onu da düşünmüyor insan.
Hı hı.
Yani o sırada yeni bir şey deniyorum, bu bir risk de demiyorsun.
Hı hı.
Sadece düşünmeden atlıyorsun yani. O kalbinin sesi mi derler, ne derler öyle.
Ya evet, evet tamamen hislerle devam ediyorsun büyük bir ihtimalle.
Evet.
Matematiğin yok orada.
Evet, yok.
Aa, güzel. Sonra da doğal afete bağlayacağız.
Evet.
<chuckles> Bir tiyatro oyunu bu, yani hiç vaktin yokmuşçasına yaşadığın şu hayatta.
<chuckles>
<chuckles> Çünkü onun okuma provası, sahne provaları çok geniş zamanlı işler değil mi bunlar?
Evet.
Evet, düşündü bir. Değişik biri, değişik. <chuckles>
Evet, ne oluyor peki? Sahne yani
Ya mesela o tekst ne zaman geldi sana?
o tekst ne zaman? Aslında bir saniye, şimdi baştan başlayalım.
Ha, bir dakika, bir dakika, tamam peki.
Şimdi olmadı, olmadı, kesersin.
Tamam sana bırak. Yo hayır, biz sıkılmayız.
Sıkılırsan kesersin. Şöyle.
Hikayeyi istiyorum. Ben gidip geleceğim.
Bir saniye, pardon.
Sen anlat.
Hı.
<chuckles>
Şimdi şöyle oldu. Ben Kalp'te oynuyordum o zamanlar ve son oyunumuzdu.
Hı hı.
Şimdi ne oluyor biliyor musun? 8 ay, 7-8 ay önce aslında Kalp'in son oyununda bir oyun arkadaşım gelip dedi ki Nilperi, İlker diye bir arkadaşım var.
Hı hı.
Sana bir oyun teklif etmek istiyor. Çok güzel bir oyun, sana yakışacağını düşünüyor.
Hı hı.
Ne dersin?
Ben de bir kere tek kişilik oyun olması benim hiç işime gelmedi. Çünkü ben çok heyecanlı biriyim. Yani 5 kişiyi karşıma diz, sadece dur de, o zaman bile anksiyete tutar.
Hı hı. Gerçekten.
Evet.
Ama sahneden inmiyor. Çok iyi.
Evet, nasıl bir delilikse yani, korkularım üstüne mi gidiyorum, ne yapıyorum, niye oyunculuğu seçtim onu da bilmiyorum ama neyse.
<chuckles>
Ondan sonra tek kişilik oyun oluşundan ötürü özellikle istemedim. Başka bir oyun vardı konuştuğumuz bir işte o kalbin yönetmeniyle yeni bir oyuna başlayacaktık.
Evet.
Yani mümkün değildi. O yüzden bana oyunu attı ama okumadım bile.
<chuckles> Çok iyiymiş.
Okumadım. Çünkü hani etkilenirim, beğenirim, kafam karışır falan diye.
Evet, evet. Hı hı.
Ondan sonra aradan 6 ay geçti. 6-7 ay geçti.
Hı hı.
Tabii bu süreç içinde yapacağımız diğer oyun rafa kalktı. Olmadı, aksilikler çıktı. Ondan sonra bütün bunların üstüne yeniden kontak kurdu. İlker Ergin, bu oyunun yönetmeni.
Vazgeçmemesine hayranım şu anda.
Evet, aynen öyle.
Evet.
Ve şey dedim yani, bir şey dedi, çok net konuştu. Çok kibar ve çok net bir yerden konuştu.
Hı hı.
Yani ben bu oyunu okuman gerektiğini düşünüyorum. Senin oynaman gerektiğini düşünüyorum. Ben bu oyunu beklettim. Hani başka kimsenin de oynamasını istemedim.
Hı hı.
Ve kadere de inanan bir yerden söylüyorum ki sana, hani diğer oyununda olmadı. Bence bir oku. Hani beğenmezsen yine yapmazsın dedi.
Çok güzel, güzel.
Ve okudum ve bayıldım. Ya bu kadar. Aynen öyle.
Gerçekten ve tek başınasın oyunda.
Evet, tek başımayım.
Yani biz oyunu izlediğimizde Mayıs ayında 5 farklı yerdesiniz. Cansu'dan öğrendim. Wow, yani dedi ki 5 operasyon yapacağız dedi. Dekorlar taşınacak, farklı farklı gidecek diye.
Evet.
Nasıl olacak? Yani ne var hikayede? Biz ne göreceğiz? Hepsini anlatma tabii de.
Evet.
Neyin peşindesin?
Şimdi şöyle bir kere hikaye, bu oyunu Lauren Gunderson isimli aktivist, feminist bir yazar yazmış.
Hı hı. Evet.
Tabii ki kadın oyunlarında çok başarılı kendisi özellikle.
Hı hı.
Bu oyun da onun o başarılı oyunlarından biri diyebilirim. Hani şimdi bir hikaye var.
Evet.
Esas hikayesi ne hiçbir şekilde anlatamıyorum. O oyunun sonunda çıkacak olan bir şey.
Aa, oyunda görmemiz gerekiyor onu. Hı hı.
Yani bir şey var. Bir sürpriz dediğin bir yer var.
Hı hı.
Bu kadarını söyleyeyim.
Tamam. <chuckles> Okay.
Ama onun dışında şöyle, bir kadın evinin bodrum katına sığınmış, kapıyı da kilitlemiş.
Evet.
Çok büyük bir fırtınanın gelişini bekliyor.
Hı hı.
Fırtına ona doğru geliyor.
Hı hı.
Bu çok büyük bir fırtına.
Evet.
Ve kadın o anda geçmişine dönüyor. İşte kendiyle hesaplaşıyor, seçimleriyle.
A, hezeyanları var, her şey var içinde oyunda.
Tabii tabii, hepsiyle hesaplaşıyor.
Hı hı.
Ama bunun, yani böyle ajite bir yerden değil, o çok hoşuma gitti.
Hı hı.
Gayet böyle her şeyi tiye alarak, yani çok büyük bir dram var ama hep çok sarkastik bir yerden.
Hı hı. Hı hı. Güzel.
Yani bazen stand-up'a bağlayarak gerçekten.
Çok güzel.
O çok hoşuma gitti. Ondan sonra ve şunu aslında soruyor kendine temelde yani. Bu fırtına bana yaptığım seçimler yüzünden mi yaklaşıyor şu anda?
Aha.
Yoksa hayat bir şans oyunu olduğu için ve bana denk geldiği için mi?
Güzel soru.
Ve hayat adil mi değil mi? Kontrolün ne kadarı bizde, ne kadarı değil vesaire.
Hı hı.
Yani bunları çok güzel sorguladığı, çok güzel yazılmış bir metin. Çok hoşuma gitti.
Ama o fırtına aslında çok daha fazla anlam taşıyor. Onu oyunun sonunda anlayacağız.
Bunu merakla izleyeceğim ve yani merak ediyorum şu anda anlattığın şeyi.
Beklerim.
Peki şimdi İlker yönetmen aynı zamanda bu oyunun tekstini sana getirip, değil mi? Bu uyarlamadan bahsettim. Bütün hikayemiz böyle bir şey. Ama bu işin mimikleri, jestleri, sahne hareketleri, orada nasıl uzlaştınız? Çünkü tek başınasın. Yani karşında biri yok.
Evet. Evet, yani zaten İlker benim diğer işlerimden hani görüp kafasında zaten canlandırmış, Nilperi bunu böyle oynar diye ve o yüzden hiç oyunculuğuma karışmadı.
Hı hı hı.
Hep çok memnundu.
Aa, çok iyi.
Oyunculuk yani seçimlerimden memnundu. Hareket tasarımı için zaten Gizem Erden geldi.
Hı hı hı.
O da çok güzel bir takım işte hareketler tasarladı.
Evet.
Çok çok önemli.
Bayağı koreografik bir hikaye de var yani. Danstan bahsetmiyorum yani. Her şeyinin bir dönüşü var değil mi?
Evet.
Ay, çok güzel.
Evet, aynen. Yani hareketli, sahnede hareketliyim.
Evet. Hı hı.
Yani oturup konuştuğum bir tek kişilik oyun değil.
Vay.
Bakalım.
Aa, çok heyecanlı.
Yani komedi de var, efendim dram da var, efendim bekleriz, bekleriz.
<chuckles> <laughs> Geleceğiz diye doğal afet deyince bir anda tabii hepimizin beklediği çift hem doğal hem afet kendisi.
<chuckles>
<chuckles> Ha, evet.
Ha evet, ha, öyle bir şey var.
<laughs> Valla Cansu öyle yaptı, ben şey yapmadım.
Ya evet ya, lütfen yani.
Yani. <laughs> Bir de tüm bunlar olurken var mı yeni bir şey üstüne? Yani ona çok mutlu oluyorum zaten.
Erşan çıkıyor.
Merakla beklediğim işlerden bir tanesi.
<laughs>
Çünkü en iyi komedi dizisi hikayesinde olacağını düşünüyorum.
İnşallah.
Olacaktır, olacaktır yani. <chuckles> Şanslı mısın Nilperi?
Çok güzel, çok güzel. Bakalım. Ben mi?
Evet.
Yani ben hep öyle hissetmiyorum, hayır. Ben şanslı oldum.
Çok mu tırmaladın o zaman?
Benim çok çabalamam gerekiyor bir şeyleri oldurtmak için, biliyor musun?
Evet. Hı hı.
Ben onu fark ediyorum.
Yani mesela kendi hayatımdan örnek vereyim. Benim bir şey yapabilmem için mesela Cansu hemen gider yapar. Bana hep böyle bir bunu da aş, bunu da zor, bunu da yap, bunu da yap, bunu da yap diye bir şey çıkar. O zaman şanslı değil miyiz biz? <chuckles> Şansımızı mı zorluyoruz?
Şimdi ya acaba şanslıyız da farkında mı değiliz onu?
<chuckles> Ha.
Ama ben şunu görüyorum ya.
Ha.
Ya da böyle komşunun çimleri mi daha yeşil geliyor? Hani sanki diğerleri için çok kolaymış, bizim için daha zormuş gibi mi geliyor ama bir şeyi oldurtmak için benim gerçekten çok fazla aksiliği aşmam gerekiyor.
Anladım. Hı hı. İşte aynı duygudayım, aynı duygudayım.
Ha, değil mi? Ha, tamam.
Ya millet böyle alır, oh rahat rahat yapar, böyle izlersin ya.
Ha, tamam.
Bende niye olmuyor diye böyle çok düşündüğüm olur.
İşte benim de. Bilmiyorum, bu konu üzerine çok düşünüyorum yani gerçekten.
<chuckles> <chuckles> Peki şeyler yaptın mı hiç? Seni de tanımaya çalışıyorum. Aile dizilimleri yok bilmem ne böyle.
Evet.
<chuckles> Neden?
Çünkü niye biliyor musun? Ay tam üstüne bastın.
Ne? Gerçekten hiçbir şey bilmiyorum.
Bu nasıl bir telepati bu? Aklıma geldi.
Bu kolektif hafıza.
Hayır, aklıma geldi. Çünkü bir arkadaşım, çok spiritüel bir arkadaşım bana dedi ki senin bu kadar tırmalamanın sebebi dedi.
<chuckles> <chuckles>
Belki de sen hayat yolunda doğru yolda değilsin. Belki de işte ya da işte anneannenin bilmem nesinin zamanında bir travması genlere işlemiş, oradan sana gelmiş, onu çözmen lazım falan.
Hı hı.
Ben böyle o kadar da güzel anlatıyor ki böyle anlatmıyor asla.
İnanırım yani, evet.
Öyle bir anlatıyor ki ben bunu deneyeyim falan dedim.
<chuckles>
Hani sırf hayatta daha çok şanslı olabilmek adına.
Hı hı. <chuckles> Bak hala deniyor.
Ve hiçbir işe yaramadı yani.
<chuckles> Benim stand-up'ımda da var bu hikâye çünkü aile dizilimi olayı.
Hiçbir işe yaramadı.
Yani o yüzden diyelim ki baban yaşıyor ve babanla sorunun var.
Aa, süper.
Ben babamı arasam ve bunu konuşsak daha iyi olmuyor mu? Niye ben gidip bir yabancıya sarılıp babam diye ağlayıp ona bütün hikâyemi anlatıyorum? Hâlâ çözebilmiş değilim aile diziliminde. Ama senin hikâyende biraz da <chuckles> yani.
Çok güzel söyledin. Çok doğru. Bak, benim aklımda bir şeyler canlanıyor ve susuyorum.
Okay, anladım.
Çok, çok garip anlar yaşadım. İşte ben de annem diye oradaki çalışanlardan birine sarıldım ama ve o da bana bakıp ağlıyor ve böyle kızım diye konuşuyor benimle.
Evet. Sarılıp ağladın değil mi?
Ve ben diyorum ki şu an çok garip bir an yaşıyoruz.
Yani <laughs> bence böyle güzel deliriyoruz. Çok hoşuma gidiyor. Temiz, mis gibi.
Aynen. Aynen öyle.
<chuckles> Bütün bunları yaşarken peki ilişki?
Emre ile ilişki.
Artık başkaları da varsa bilmiyorum ama yani genel olarak arkadaşların, hani ben ilişki dedim sen Emre'yle dedin.
Hani Emre ile olan mı falan.
Kestik. <chuckles> Nasıl yetişiyorsun mesela? Ben senin kankanım. Görüşemeyecekmişim gibi geliyor bu kadar yoğunluğa.
Evet yani şöyle zaten yani arkadaş Emre ile şöyle oluyor.
<chuckles>
İlla bir ara bulup ya işte o benim yanıma geliyor.
A, tamam. Hı hı. Hı hı. O güzel bir şey.
Provaya oraya buraya. Ya akşam bir yemek yiyoruz 2 dakika ama gerçekten çok az görüşüyoruz birkaç aydır.
Hı hı. Anladım.
O da çok yoğun. O da çok acayip işkolik yani benden beter.
Güzel. Evet. Çok iyi bir şey bu.
Çok iyi bir şey herhalde, bilmiyorum. Ondan sonra o yüzden birbirimizi anlıyoruz. 2 günde bir, 3 günde bir buluşmaya gayret ediyoruz efendim.
<chuckles> Görüşürüz diyorsun. <laughs>
Arkadaşlarım için daha zor oluyor. Mesela arkadaşlarımın bana alışması çok zaman aldı. Başlarda çok sitem ediyorlardı. Ne arıyorsun, ne soruyorsun, ne görüşebiliyoruz falan.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Sonra yıllar içinde onlar da alıştılar. Gerçekten bazen bir kampa giriyorsun ya hani herkesten kopuyorsun falan.
Evet, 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 evet.
O gerçekten arkadaşlar açısından zor oldu.
Teşekkür ederim. Öpüştüm ben de sen orada anlatırken ama in aşağıya genç.
Ay. Bu da bana geldi.
<laughs> Oy ne güzel anlattın. Var mı bize açıklamak istediğin ama o başka açıklamalar değil. Hani yani bu işlerle ilgili açıklamak istediğin bir şey. Çünkü bitiriciyim artık.
Benim ev...
<chuckles> Oyun tarihlerine girdiniz mi?
Ha, girmedik. Sen söyle falan diye böyle. Tamam, hayır söylüyorum.
Cansu'ya verelim mikrofonu, oyun tarihlerini söylesin bize.
Evet. O da tabii ki olur.
Peki efendim.
Tabii.
Oyun tarihlerini söyle aynen.
Tamam.
6 Mayıs'ta Zorlu'dayız, 8 Mayıs'ta Alan Kadıköy'deyiz, 10 Mayıs'ta Han Sahne'deyiz. Sonra bir hafta ara veriyoruz gibi düşünelim. 17 Mayıs'ta Oyun Atölyesi'ndeyiz, 19 Mayıs'ta da DasDas'tayız.
Diyorum. Şey gibi değil mi? Menajerimiz var ve bize parayı hatırlatmış gibi bir şey. Buraya gideceğiz, buraya gideceğiz. Siz öyle lak lak yapıyorsunuz da para lazım der gibi.
Aynen öyle. Aynen öyle oldu. Çok hoşuma gitti.
<chuckles> Yok yok. İzleyiciye buluştuğun yerleri söylememiz lazım ama zaten sosyal medyadan paylaşacaksındır.
Evet evet, o da var.
Evet. Paylaşır herhalde. Okey, tamam.
Paylaşıyorum, paylaşıyorum.
Ya tamam.
<chuckles>
<laughs> O zaman öpüyorum seni. Teşekkür ederim.
Ben de çok öptüm. Çok sağ ol.
Bye bye.
Bay bay.